Press all my lyrics, been a long time waiting for you. And then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Hepinize arkadaşlar, birlikte Tasty Bull oynuyoruz, yani dünyayı yiyen balık oynuyoruz. Ühü. Bu aralar mobil oyunlarına taktığım bir dönem olmuştu ama yani şu an takmıyorum. Tasty Bull oynuyoruz, dünyayı yiyen balık. Buna gelişe gelişe dünyayı yiyoruz ama bu mobilde para istiyor tabii ki de. Onun için. Bu arada bu aralar niye video Afrik GG onu söyleyeyim. Animeler kafayı taktım. Neyse. Tek nedeni bu, şimdi başlayacak. Ve velet bak. Ay amına koyayım. Amına koyayım bu. Bana bir cevap var. Ne mi lan bu? Vay amına koyayım götür. Vay ay amına koyayım onu besleyeyim. Ay amına koyayım. Mal mı diye. Şimdi başladık. Ördekleri yanına sıçıyorum diyor. Ha bak. Şu an küçük. 9 milimetre centilme sikretme falan. Yem atıyor bize. Bunları yiyoruz. Yavaş yavaş büyüyeceğiz böyle. Busta basarak hızlanabiliyoruz. Yani bilgisayarda beleş ücretsiz galiba bunda. Şimdi. Böyle iyi iyi gelişiyoruz. Bu oyun devamı gelmeyecek çünkü yani seri olur mu oğlum bunda? Hep aynı şeyi tekrarlıyoruz. CS'de de öyle ama yani en azından onda farklı modlar var. Bunda da var ama para istiyor. Bende para yok. Yani mantık. Benim bedava. Ama ben de atla diyor. Ben bunu eline atlayacağım. Lan yanlışlıkla atladım. Gitmiyorum. Gitmiyorum, bana ne. Çıkacağım ben. Vay amına. Ben gitmek istemiyorum. Git. Düşüyorsun. Bu balığın adı ne olsun? Gidiyoruz. Amına denize gittik. Bunlar ne oğlum? Kemik. Bu nasıl balık oğlum? Aa, taşıyoruz. Ne kadar pislik. Terbiyesiz bir şey yok. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Bu videoya 5 like gelirse, beğenilirse, büyük ihtimal beğenilmeyecek ama eğer bu video beğenilirse hiçbir şey olmayacak. Yani mükemmel bir şey değil mi? Ama büyükleri de yiyoruz artık. Ne söyleyeceğimi unuttum. Bu balığımızın adı abi seni iterim. Oha, itebiliyorum lan. Seni iterim abi, karaya çıkarttım, sen nefessiz kalırsın adamı. Bu balığımızın adı Rıfkı olsun o zaman. Rıfkı ya da Hüsniye. Yok yok lan, o kız Hüsniye'ydi. Ezan okunuyor lan.
Şimdi götüme sürmek. Cevap böyle yavaş yavaş dünyayı sikme operasyonuna geçeceğiz. Bunları da yiyoruz da köpek gibi yiyoruz. Oha şey yedi. Ona bunları yiyebiliyor mu? Ye ye. O ye ye çok fazla var. Oy oy seni nerede alayım, seni nerede alayım ne? Fuck. Kuş yedim lan. Fuck. Böyle kendimden büyük kuşları yiyebiliyorum da ben de büyük olması. Aa, bir dakika şunu şey yapacağım. Şunu şey yapacağım. Çok güzel anlatım şey değil mi? Bunu karaya çekeceğim. La karaya çekeceğim diyorum da top gibi sektiriyorum ben bunu. Ay, şunu amına koyayım. Bu ne abicim yani? Bunu nasıl sektiririm ya? Abicim seni sektiririm. Al, al beni. Ben sonra nefes alamıyorum. Ana. Bunlar ne? Bu bizi saldırıyor lan. Kuzenlerim. Nereden çıktı bilmiyorum ama. Abi. Abi çekil, onlar seni yer abi. Abi sen şöyle abi. Abi nereye git? Abi sen şöyle geç. Abi seni kurtarmalıyım. He bunlar bize vurduğunda canımız falan ölmek yok oyunda. Boyumuz küçülür buna. Bunlar bize vurduğunda ancak boyumuz küçülür. Abi geçme. Seni ıstırırlar. Yani ben ıstırırım ama neyse. Abi sen şöyle geç abi. Sen geç. Abi sen de git geçme. Sen onun ikizisin. Abi, abilerimi kurtarıyorum lan. Adam olun. Kuş abilerim. Nigga pain, I come on a brain, I'm gonna go. Ne söyleyeceğim ben soruyorum sana öyle bok gibi oluyor. Ay, amına. Ne yedim ben? Şey yedim. Aa, az önce onu karaya sokmaya çalıştığım şey. Kuzenimi yedim ne? Siz beni sabahtan beri ağzıma sıçtınız. Şimdi ben sizi ananızı anlatmazdım. Abi sen bakma. Burada kargaşa çıkar. Hatta sen beni... Abi vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi. Vallahi yanlışlıkla yedim. 1 metre oldu. Adam yani 1 metre lan adam. Balina mı? Bu gitmiyor bu kocaman. Boss mu bu? O bizi onu saldırılarından kaçarak gelişmeye çalışıyoruz adam yiyerek. Sen onu mu sikeceksin? Abi gelişmem ağzımda güvendesin abi. Aa bunlar ne? Bunlar da çok güzel ses çıkıyor burada. Abi ses kapalı tabii ki de. Yarrak gibi ses geliyor. Abi seni ağzıma aldım. Abi gel seni yiyeyim. Ağzıma aldım, ağzımda güvendesin. Abim benim dur. Abim. Oyun kasıyor amına koyayım.
Abi bir şekil yani. <sighs> Kuşlar kendinden kaçıyor. İnsan yiyebiliyorum. Gerçi yiyebiliyordum da. Kayıktaki insanlar yiyebiliyordum. <sighs> Abi sen de bir sal beni ya. Bayan daha uzun. Lan benim kuzenim o. Onu ben yiyeceğim ben. Kuzenimi yemeye çalışıyorum. Kuzen nereden çıktı bilmiyorum. Oha, F-16 geçiyor lan. Artık F-16 geçiyor. Helikopter geçiyor. Oha, helikopterin keskin şeyi, dönen şey canımızı acıtıyor. Boyumuzu küçülttü. Yani gerçekte diyor ama. Oğlum bir dönmeyin lan. Ana balinaları yiyorum. Az önce ağzımıza sıçıyordu ne ya? Ne oldu lan şimdi? Arkadaşlarını mı çağırdın onları da etki etmeyi? Lan bu kuzen 2.0. Yes, evet. Dünyayı yiyen balık. İki tane oyunum daha oyun var daha var. Onların videosunu da çekeceğim. Ya, ev lan, evi yiyebiliyor muyum? Helikopter yiyor. F-16'ları falan helikopter. Şimdi F-16 yedim. Şehri yiyeceğim. Lan gemi yedim. F-16 da yedim. Ama gemi oğlum bokunu çıkartıyor oyun. Şunları da ya. Binayı yedim ama. Ateş ediyorlar. Bak sizi döverim. F-16 gel. Gemi ısırıyorum yani. Şu pezevenkler. Şunlardan yiyeyim. Deniz altında uğraşacağım. Yani hemen hemen. 32 metreyim lan, daha ne? Abi F-16 var diye şekil mi yapacaksın lan bize? Hay amına. Uçak mı? Uçak yiyeceğiz. Çekil lan. Ben kardeşini istiyorum. Aa. Uçak gittim. Bak seni yere atarım. <coughs> Oğlum bunlar şey sikiyor bizi. Oğlum oyun kasıyor artık, oyun gittikçe bokunu çıkartıyor ha. Oğlum ben sadece masum 40 metrelik bir balık. 40 Neyse. O uçağı yiyorum artık. Tamam. Lütfen bana sıkmayın. Sabah kahvaltısı, sabah kahvaltısı, sabah kahvaltısını uçak yemem gerekiyor. Uçak yiyeceğim. Sabah kahvaltısı lütfen. Uçağımı yiyebilir miyim? İzninizle. Sabah kahvaltısı. Uçak. Bak ateş etmeyin. Sabah kahvaltısında uçak yiyorum burada. İçecek olarak sizi de almamı içecek olarak da sizi almamı istemiyorsanız ateş etmeyin. Ben size ateş etmeyin demedim mi lan? Demedim mi? Uçurdum lan <laughs> gemiyi. Ben size ateş etmeyin demedim. Hı? Güzelim denizden amına koydunuz. Gerçi ben koydum ama neyse. Ay amına. Ay amına. Oha. Ne oldu lan, sıkamıyor mu? Isıtırım seni. Mermini de ısıtırım. Yani bir şey yok mu lan? Daha büyük F-16'larınız yok mu sizin? Oy kıyamam bizi. Büyümüş de F-16 kullanacakmış. <coughs> 100 metre. 107 metre.
Vay amına koyayım. Balık geliyor. Amca kaç. Amca gemiyi yedi ama. Anamız anladı. Vay amına koyayım. Biraz sikilmiş olabilir.
Evet, oyun bu kadar. 9 dakikada yapmış. Oyun bitti. Oy, nasıl konuşmadım. Oyun devamı yok yani. Mobilde para istiyor. Ama benim param olmadığı için tabii kışkırma parası olmaz falan. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bir like unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.